Tabii.
Gel gel.
Ya böyleyken böyle işte.
Eyvah abim.
Aynen.
Bu ne iş var burada? Ne oluyor? Anne?
Yok bir şey oğlanım, ne olacak? Hiç.
Dayı, babam anneannemin bileziklerini çaldı.
He?
Yok be. Cenk benden çaldı kayınço. Sonra da Mehtap'ı kandırmış kaçmışlar. Vallahi benim bir günahım yok. Bunu da kandırmış. Bizim lokantayı alacağım sana diye soymuş bunu da.
Mehtap Cenk'ten mi kaçmış?
Aynen.
Bizim lokantayı mı alacakmış bu? Ne bizim lokantası ya?
Satıyorsunuz mu diye yani ya? Ağzımın kenarından söyle dedim öyle. Yani teklif gibisine.
Dayı bu adam anneannemin üstüne çıktı.
Kim çıktı lan?
Sen.
Anamın üstüne mi çıktı?
Yok canım, olur böyle şey. Aa, kimse çıkmadı bana oğlum. Ne çıkacakmış bu yaştan sonra?
Anneanne üstüne çıktı ya. Yerde yuvarlandılar dayı.
Yalan söyleme lan.
Niye yalan söyleyeyim?
Söylemez o yalan.
Hadi be.
Gel lan buraya.
Yetişin! Yetişin, kudurdu. Kudurdu adam ya, kudurdu.
Ee, Aslı burada mı?
Burada.
Kayınço sakin ol be çözeriz kayınço.
Döndü teyze. Aslı.
Sus! Uğraşamayacağım şimdi seninle. Koş koş Dilan. Ay ay ay.
Adam öldürüyorlar, adam öldürüyorlar. Kaçın, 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 adam öldürüyorlar.
Adamısın sen.
Ya kayınço tamam be.
Ya buraya kafanı koparacağım seni, gel buraya.
Ay yakalan, öldür adamı. Ay bak pazara geldiler, pazara. Ay ay ay.
Gel buraya. Gel buraya, kafanı koparacağım senin.
Yakalarsa gebertir o adamı. Ay yıka yıka gidiyorlar.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya lan. Gel lan buraya. Kümese girdi ya. Ne yapıyorsun lan kümese? Çık lan dışarı.
Bırak gitsin kayınço be.
Ne bırakacağım lan? Çık dışarı.
Zafer Kaptan, hiç iyi bir durum vaziyeti değil bu ama. Ayıp oluyor ama.
Çık lan dışarı lan. Öldüreceğim lan seni.
Bak kalbim var benim. Elinde kalacağım sonra.
Elimde kal. Ne olacak? Kalbi varmış bak. Aa kalbi varmış. Aa ne kalbi lan? Ne anasıydı kalp?
Boş ver Zafer abi, adam olsa zaten kafese kaçmazdı.
Aynen.
Yapma Zafer.
Ay Zafer! Yapma oğlum.
Sen kimsin lan benim anamın üstüne çıkıyorsun? Kimsin lan sen anamın üstüne çıkıyorsun benim? Üzerine çıkacağım senin. Sürekli üzerine çıkacağım senin. Hiç durmadan çıkacağım üzerine ben senin. Çık lan dışarı. Çık dışarı.
Düşündüğün gibi değil Zafer. Mehtap için konuşmaya gittik. Selamlaşırken halıya takılıp yuvarlandılar. Ya onu gördü çocuk.
He, onu gördü çocuk. Halıya takılıp yuvarlanıverdik. Bak hala çürük içinde bacaklarım. Hadi Zafer. Hadi yavrum. Kurban olayım. Durdur artık şu işkenceyi bak. Adam zaten tilkinin ağzından fırlamış tavuk gibi nefes alıyor. Ölecek, üstümüze kalacak çocuğum.
Zafer.
Kara sevda bu. Ananı seviyorum ben. Aşk, aşk elimde değil ya.
Aşk mı?
Yok çocuğum öyle bir şey. Delirmiş bu.
Ay sokacağım aşkınızın ızdırabına. Nasıl bir şeymiş bu aşk? Ya ben bir gün içinde bu aşk yüzünden daha ne kadar acı çekeceğim? Hayatımdaki bütün kadınlar yirmi dört saatte toz oldu. Anam dahil.
Aa, o nasıl laf?
Tüh Allah belanızı versin. Ne haliniz varsa görün.
Oh, geçmiş olsun. Ay.
Geçmiş olsun abla.
Çıkma sen kümesten. En çok oraya yakışıyorsun. Pis.
Ay ne bu böyle ölü toprağa serpilmiş gibi ya. Şuradan bir şey açsana Koray. Bu kalsın.
Την πέταξε στην άκρη. Γιατί, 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 γιατί στην αγκαλιά σου μου λέγες τα βάσανα σου και πίνα τα δάκρυα σου. Γιατί, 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 γιατί αόρατα τρένα οι αναμνήσεις, απίθανο είναι, μα θα γυρίσεις. Απίθανο είναι, μα θα γυρίσεις. Αόρατα τρένα οι αναμνήσεις. Μια ιστορία, ένα ολόκληρο βιβλίο, το κλείσες με ένα αντίο. Γιατί, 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 γιατί. Και σου φωνάζω και τα σύννεφα κοιτάζω.
Dalış arkadaşı lazım mı kaptan?
Her zaman.
Ben biraz daha kalayım diyorum.
Ben hiç gitme diyorum.
Ölün lan sinekler. Ölün. Ölün dedim.
Fırıncıyı bile ödememiş bu Aynur'un.
Ölün size.
Sen halledeceksin artık Ramazan'ım, ne yapacaksın?
Öl. Sen de öl.
Abla, Zafer'e tez vakitte bir kısmet var. Bak.
Hmm. Ne bileyim Fahriye.
Anne.
Aslı abla.
Canım.
Oy.
Ay.
Döndü teyzeciğim. Merhaba. Abla. Selamlar.
Hoş geldin be.
Hoş bulduk.
Şöyle hep beraber bir denize çıkarın mı sizi?
Ay yaşa be kayınço. Aynur'um hazırlan, sonra hesaplarız be.
Ay çok yakıştılar Ramazan'ım.
Aynen.
Hadi.
Hadi anne.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aşkım.
Ha.
Aynen Titanik'teki gibi değil mi?
Aynen aşkım.
Ah Fahriye. Gitti oğlanım. Kaptı kız oğlanım Fahriye.
Olanlar oldu ablacığım.
Bu olanlar olmaz Fahriye. Bir şey yapmalı.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
He, oldu oldu incirler. Dalları da bir yerlerimize girdi. Ay, ay yalan mı canım girmedi bir yerlerimize. Ay, <laughs> ay hiç gülmeler yoktu. Ay sinirler bozuldu.
Niye gülüyorsunuz ya?
Yok çocuğum bir şey yok.
Bak beni de kaydıracaksın şimdi. Neye güldüğünü söyle madem.
Kendimize gülüyoruz kendimize.